Merhaba çocuklar. Hadi Küçük Kanguru ve Gölgesi masalını dinleyelim. Küçük kanguruyu annesi kesesinde taşırdı. Anne kanguru hop hop hoplardı. Küçük kanguru da annesinin kesesinden etrafa bakardı. O sabah annesi küçük kanguruya şöyle dedi. Kesemden çıkma vakti geldi. Anne kanguru o gün küçük kanguruya hop hop hoplamayı öğretti. Küçük kanguru çimenlerin üzerinde hop hop hopladı. Çalılıkların üzerinden hoplayarak atladı. Ne güzel, artık kendi kendine gezebilirdi. Üstelik kendine arkadaş da edinirdi. Küçük kanguru annesinden izin aldı. Etrafta dolaşmaya çıktı. Güneş tepede kocamandı. Küçük kanguru hopladı zıpladı. Ağaçların arasında dolaştı. Ormanın içinde eski bir bekçi kulübesi vardı. Küçük kanguru kulübenin etrafında dolaştı. Kulübenin duvarında bir karartı gördü. Acaba bu da neydi? Bu küçük kangurunun gölgesiydi. Küçük kanguru daha önce gölgesini hiç görmemişti. Çünkü hep annesinin kesesindeydi. Bu yüzden gölge nedir bilmiyordu. O hopladıkça gölgesi de hopluyordu. O durunca gölgesi de duruyordu. Küçük kanguru başını sağa çevirdi. Gölgesi de sağa çevirdi. Başını sola çevirdi. Gölgesi de sola çevirdi. Kangurucuk gölgesini çok sevdi. "Hey, seninle oyun oynayalım mı?" dedi. Gölgesi ona cevap vermedi. Çünkü gölgeler konuşmazdı. Küçük kanguru, "Haydi kovalamacı oynayalım. Sen kaç, ben kovalayayım" dedi. Küçük kanguru yoruldu, durdu. Gölgesi de durdu. Kangurucuk tüm gün gölgesiyle oyunlar oynadı. Güneş yerini aya bıraktı. Ama o da ne? Kangurunun gölgesi nerede? "Hey, sen neredesin?" diye bağırdı kanguru. Küçük kanguru çok üzüldü. Acaba arkadaşım nereye gitti diye düşündü. Tam bu sırada annesinin sesini duydu. Annesi "Küçük kanguru, küçük kanguru" diye onu çağırıyordu. Ama gölgesi öylece duruyordu. Yalnız o kıpırdayınca kıpırdıyordu. Kangurucuk, "Anlaşılan kaçmayı istemedin. Ben kaçayım, sen kovala. Haydi beni yakala" dedi. Küçük kanguru koştu, gölgesi de koştu. Ertesi gün güneş yine gökte yerini aldı. Gölgesini görünce çok sevindi. Gölgesiyle tüm gün oyunlar oynadı. Güneş gidince gölgesi yine kaçtı. Peki sizin de gölgeniz var mı?